Fenerbahçe nasıl bir maç bekliyorsun deyince Fenerbahçe tabii ki avantajlı. Ben Maximin konusunda bir sakatlığı var denildi. <clears throat> Ama
Gribal enfeksiyon geçirdiği bilgisi var.
tabii hocanın takdiridir. Ya ben Mourinho'dan biraz bahsetmek istiyorum.
Tabii.
Şimdi biz ülke olarak <clears throat> ya bazen ya gerçekten şaşırıyoruz yani. Ha kimse eleştirilmez diye bir şey yok ama ya şimdi siz eğer Jose Mourinho'yu aldıysanız, hocanız Mourinho'ysa yani artık daha kaos futbolu, efendim işte durduk yere bir şeyler çıkacak, bir şeyler olacak.
Hı hı.
Bunları beklemeyeceksiniz. Yani siz şunu bekleyeceksiniz. Mourinho'nun bir oyun planı var ve bu plan geçmişine baktığınızda 50 milyon euroluk, 100 milyon euroluk oyuncuları idare etme açısından Şampiyonlar Ligi'ni, UEFA Kupası'nı, Konfederasyon neyse hepsini almış, başarılı olmuş. Real Madrid'de, Chelsea'de, Manchester United'da çalışmış bir teknik direktör.
Hı hı.
Şimdi bu teknik direktörün ben zamanına ihtiyacı var, işte sabır falan, bunlar basit kelimeler. Burada önemli olan oyun planı. Bir oyun planı olduğunu, bir oyunu oynatmak istediğini kabul etmek lazım ve oradan bakmak lazım. Ve bu oyun planını beklemek lazım. Yani böyle basitçe işte sabretmek lazım deyip Mourinho'ya geçemeyiz. Şimdi Mourinho'nun teknik direktörlük hayatında son iki tane çalıştırdığı takımda da oralarda sıkıntılı ortamlar olabilir. Ona uygun kazaklar değildi.
Roma ile Tottenham mı diyorsun?
Roma ve Tottenham. Çünkü bunlar hani şey takımlar, liglerinin yani evet o takımları, yani onlardan işte orada bir mucizeye yakın bir şey beklendi.
Dördüncü, beşinci genelde.
Çünkü adı Mourinho.
Hatta bütçe de çok verilmedi yani. İyi transfer de yapılamadı.
Evet, bütçe de verilmedi. Şimdi tekrar kendi liginde onu anlatacak bir takıma geldi. Onu anlatan bir takıma geldi. Ama buradaki şunu görmek lazım. Yani belki de henüz istediği oyuncularla tam birleştiremedi. Şartlar da önemli. Yani bugün Chelsea ile Manchester United'daki o rahatlık, şeydeki Real Madrid'deki rahatlık Fenerbahçe'de olamayabilir, bizim ülkemizde gayet doğal. Ya ben Fenerbahçe'de Mourinho'nun daha etkili bir oyun ortaya koyacağını, zamanla oturtacağını, yani Mourinho oyununu oturtacağını. Yani şu çok, ben bazen okuyorum, izliyorum, duyuyorum, çok üzülüyorum. Ya bu kadar basit kelimelerle bu adam böyle bu kadar basit geçilmez yani. Bak Eleştirilere bile bir şey demiyorum ama böyle basit işte mesela övenleri bile kabul etmiyor. Yani sabır. Öyle değil yani. Açacaksın, anlatacaksın bana. Bak ne güzel anlattı Luca Toni şeyi sizinkini.
Guardiola'yı mı?
He, ne güzel anlattı onu.
Sahte 9'u öldürdün.
Yaktın bizi dedi. Bizim gibi 9 numaraları bak. O kadar güzel bir şey anlattı ki. Oysa ki Guardiola'nın harcadığı o paraya göre başarısız olduğunu anlattı ona. Bak elin adamı geldi. Futbol topunu görse bomba sanacak adam geldi. Dedi ki hop bir dakika otur dedi aşağı. Al Haaland'ı oyna. İçi içini yiyor o Haaland sahada görüyor ya. <laughs> Bak içi içini yiyor. Hakem arkadaşı olsa dışarı attıracak onu. İçi içini yiyor. Şimdi futbol o yüzden yani bir şeyleri öyle çok fazla basit geçemeyiz. Ayrıca da Guardiola'ya çok saygı duyuyorum. Benim bir şeyim var ve o aslında dünya futboluna bunu armağan etmek istiyor. Anladın mı? Şimdi Cruyff futbolu var ya, Cruyff oyunu, Cruyff'un. Şimdi o da bir sistemi armağan etmek istiyor. Ama burada Mourinho
Etti de zaten bence. Etti yani.
yok, bu son edemedi. Havuçla domatesi aşıladığı olayda tam edemedi.
Yani sonuçta Şampiyonlar Ligi'ni aldı, ligi aldı, her şeyi aldı.
Yok. Şampiyonlar Ligi'ni o almadı. Başkan aldı. Hayır, o almadı. O almadı. Başkan aldı. O kulübün sahibi Suudi Arabistanlı Sayın Başkan aldı.
Bir de kaleciden oyun kurma olayını en fazla Guardiola armağan etti yani.
Ha? Tamam olsun kursun. Tamam işte onu kurdu. O zehir. Onlar zehirliyorlar işte.
Ya nasıl zehir Barış Yurtsever ya?
Onlara bakıyorsun zehir. Ya kardeşim sen şimdi o Brezilyalı kalecilen bizim kaleci bir mi ya?
Ederson.
Bizdeki kaleci bir mi yani? Ha, olan işte ama adam zehirliyor beni kandırmak için.
Herkes yapmasın zaten. Ben yapsın demiyorum. Ama şimdi mesela Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş yapması lazım bunu.
Antrenör. Şimdi bak şimdi antrenör bilgisi bir yere kadar sözle kandırıyor, o da bitiyor. Ondan sonra başlıyor bunlarla taç hocası. Yok bilmem ne hocası. Ya Geres mi var elinde de taç hocası? Artık Geres gibi bir sağ bekin var mı? Taç hocası. Getiriyor diyor. O ne biliyor? Seni kandırıyor. Ben kanmam. Seni kandırıyor. Şimdi topu adam alıyor. 100 milyon euroya Fırat Günayer'i. Guardiola. Zengin başkan orada ya. Bir sene sonra diyor ki bunu gönder, 120'ye Veli var. E peki ben Silivri Spor'da ne yapacağım ben? Ben ne yapacağım ya Başakşehir'de? Ben ne yapacağım Galatasaray'da? Fenerbahçe'de ne yapacağım Trabzonspor'da? Nasıl yapacağım yani? Bu sefer geliyor oraya sözle insanları kandıracak antrenörler. Halbuki bir şeyi anlatarak, futbolun doğasıyla oynamayarak, kendi yapısında, kendi değerleriyle oyun üzerine çalışarak ama yapabilecek haddini bilerek devam edebilir. Ama şimdi çok hoşuna gidiyor. Yok sağ bek gitmiş 8'e basmış. Ya onun sağ bekinden senin sağ bekin bir mi 8'e basacak? Abi Mert Müldür'ü görmüyor musun? O nereye basacak? Nereden alacak? Onun yaptıklarını görmüyor musun sahada? Ondan hiç o oyun oynanır mı? Ya şimdi onun için hani toparlarsak o konudan çıktık. Ben şunu söylüyorum yani.
Mourinho gibi bir teknik direktörünüz varsa yani lütfen ya bu kadar ileri gitmekte hani ben bir şeyini eleştirdim mesela burada. Hani Göztepe maçı Ferdi'nin İngiliz takımıyla anlaştığını biliyorsun. Son dakika diyorsun ki gir oyna da benim için tekmeye kafa at.
Maç özelinde bir eleştiri yaptın yani.
Mesela şaşırdım. Ama onun dışında şimdi Mourinho bir oyun getirecek, getiriyor.
Şunu sorayım, ondan sonra Fırat'a pas atayım. Mourinho oyununu dedin ya hani yakın zamanda oturtacaktır diye. Mourinho oyunu sence nasıl bir oyun? Yani çünkü ikiye ayrılıyor ya bu konuda görüşler.
O dedikleri gibi bir oyun.
Savunma diyenler var. Ben hücum tarafındayım bu arada mesela.
Evet. O dedikleri gibi yani sandırdıkları gibi bizi <clears throat> sandırdıkları gibi bir oyun değil Mourinho oyunu. Yani işte savunma önce savunmayı düze. Şimdi bir teknik direktörün bir takıma geldiği zaman öncelikli olarak savunmasını düzenlemesi, düzeltmesini istiyor olması başka bir şey. Bir de Van Persie'li, Nani'li takıma Volkan Şenli, işte ön tarafta uçak oyuncularım var. Bu takıma Josef'le Mehmet Topal'ı ikisini birden polis memuru gibi kapıya dikmek başka bir şey. Şimdi bu başka bir şey. O başka bir şey. Şimdi senin önünde 4 tane uçak var. 4 tane. Yani uzay oyuncular. Bunlar hele bu ligde işte Van Persie var, Fernandao var, Volkan Şen var, Nani var. Arkası Mehmet Topal'la Josef. Hakem dese ki izin veriyorum elle atabilirsin. Josef kardeşim senin Mehmet Topal ve Josef ikiniz elinizle atabilirsiniz. O hızı yakalayamazlar. Şimdi bu başka bir oyun. Bununla sen yani gereksiz pas ortalamasını yükselten antrenörler var. Gereksiz yan pas, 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 pas. Kontrollü oyunmuş bu. Öyle bir şey değil. Futbol böyle bir şey değil. Futbol birlikte oynanan, haddini bilen ve o birlikte oynanan oyundan bir oyun çıkaran, yani oyun kendi içerisinde ve rakibe de bu oyunu kabul ettiren bir oyun. Çünkü bu boks değil yani 11 kişi sahada oynuyorsun. Kenarda da hoca bu maçı yaşıyor oyuncu değişiklikleriyle birlikte. Ben Mourinho kısmındaydım özellikle olayın.
Yani Fenerbahçe'nin tedirgin olacağı bir durum, Fenerbahçe'nin tedirgin olacağı bir durum yok.
Yok, ben Fenerbahçe'nin rahat kazanacağını düşünüyorum Samsun.
Hayır, genel olarak da yani Mourinho'nun performansı hani böyle çok konuşuluyor ya, orada sıkıntı yok.
Evet, tabii. Ya ben hani Fenerbahçe seyircisine şunu gördüğümü söyleyeyim. Yani devre arasına kadar Fenerbahçe'nin puansal olarak gideceğini, devre arasında da belli ki bu Mourinho'nun henüz takımı değil. Yani tam oturmuş değil çünkü iki tane çok önemli transfer geç geldi. Geç yapıldı yani. Birisi Santfor, diğeri Amrabat.
Yani öyle mi? Kabul ediyoruz bunları değil mi?
Tamam da kabul de geçim kaldı artık.
Ha, ama şimdi yeni yani bunlar yeni geldiler.
Ekmeğe geldik şu anda yani.
Yani bunlarla ilgili adam çalışamadı.
Anladım. Bundan sonra diyorsun daha fazla değerlendirebileceğiz.
Ha yani yanılabilir mi?
Peki.
Yanılabilir bazen. Hepimiz yanılıyoruz ama ya Mourinho'ya böyle üst perdeden şey geliyor bana yani.
Hemen.